Hiç merak ettiniz mi? Neden caddelerde karşıdan karşıya geçerken sürekli sağa sola bakmak zorundayız? Cevabı yaklaşık 100 yıl öncesinde saklı. 1920'lerin Amerika'sında sokaklar, yayaların, çocukların, at arabalarının özgürce dolaştığı canlı kamusal alanlardı. Otomobiller ise bu düzeni bozan birer davetsiz misafirdi. Bir kaza olduğunda suçlu neredeyse her zaman sürücü kabul edilirdi. Otomobil endüstrisi bu durumdan hiç memnun değildi ve kamu algısını değiştirmek için devasa bir kampanya başlattı. Gazetelere reklam verdiler, okullarda güvenlik dersleri düzenlediler ve en önemlisi aşağılayıcı yeni bir kelime icat ettiler: Jaywalking. Bu kelimeyle caddede dikkatsiz yürüyenleri kasabalı, cahil olarak damgaladılar. Kampanya o kadar etkili oldu ki birkaç yıl içinde sokakların asıl sahibinin otomobiller olduğu fikri tamamen kabul gördü. İşte bugün bildiğimiz trafik kuralları tam olarak bu sosyal mühendisliğin bir sonucu. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.